Fazla kilolar.
Ah, Liz'le hiç görüşemiyoruz. Garfield, bugün hiç iyi görünmüyorsun.
Yine başlıyoruz. Ona yemek ısmarlamak daha kolay olmaz mıydı?
Stetoskopu tutmana yardım edeyim mi?
John, Garfield'ın hiçbir şeyi yok.
Gördün mü? Bak anladı işte.
Tabii fazla kilosu dışında bir şeyi yok.
Sen ne anlarsın yavrum?
Aklıma gelmişken kaç kilo olduğuna baksak çok iyi olacak. Ah! Ah! Onu kaldırabilmek için forklift lazım.
Hey, iğneleyici sözler söylemek benim işim.
Ah! Teknoloji harikası olan yeni hayvan baskülümle ilk sen tartılacaksın. John, skalayı şişman kediye getirir misin lütfen?
<laughs> İstediğin gibi şişman kedi de.
İn üstümden seni şişko makarna fıçısı, in.
O şey konuşuyor ve bana bağırdı. Çok kaba.
Aa, söylemeyi unuttum. Bu konuşan bir baskül.
Buraya gel seni koca yağ tulumu. Seninle işimiz daha bitmedi.
Garfield düşündüğümden daha ağır. Hemen birkaç kilo vermesi gerektiğini söylüyor. Mümkünse hafta sonuna kadar.
Peki ya kilo veremezse?
O zaman onu kedi kaplıcasına göndermek zorunda kalacağız John.
Kedi kaplıcası mı? Vay canına, bence harika. Masaj, bol uyku, yine masaj, yine uyku. Sonra uyurken uzun bir masaj. İyi iyi. Sonra yine uyurken...
Orada ona sıkı bir diyet yaptıracaklar.
Evet evet. Ne? Ne? Sıkı bir diyet mi dedin sen? Sıkı diyetle lazanya, pizza, pilav üstüne et ve pastırmaya sarılmış pastırma yiyeceğim. Değil mi? Bunlar var.
Kaplıcanın bir video tanıtımı var.
Tembel ve fazla kilosu olan kedilere özel dünyanın en büyük tesisi Maggie'nin kedi kaplıcasına hoş geldiniz.
Hector'u Maggie'nin kedi kaplıcasına getirdiğimde günde 12 öğün yemek yiyordu.
O kadar şişmandı ki salondan mutfağa gitmekte zorlanıyordu. Arabayla gidiyordu.
Ama Maggie'nin kedi kaplıcası sayesinde şimdi sürekli peşimizde.
Pekala, <laughs> Hector'a bir bakın. Kesinlikle çok sağlıklı görünmüyor mu?
Oo.
Biricik kedinize Maggie'nin kedi kaplıcasında sıkı bir diyet ve düzenli egzersiz yaptırılacak.
Garfield'ı oraya gönderemem Liz.
Evet, şaşırtıcı bir durum ama haklı.
Ya hafta sonuna kadar 1 kilo verir ya da kedi kaplıcasına gider.
Aa, aa.
Kilosunu takip etmek için baskülü eve götür.
Onu mutlaka zayıflatacağım. Sence başarabilir miyiz Garfield? <laughs> Garfield, o Liz'in yemeği.
O kedinin koşmasını seyretmek karnımı acıktırdı. <laughs>
Yemek hazır Garfield.
Lazanya, pirzola, pizza, Çin yemeği, çikolata kremalı tart ve biftek istiyorum. Hepsinden 2 porsiyon, yetmezse 3 porsiyon ve ayrıca... Bu ne?
Afiyet olsun Garfield.
Ama ben yemek yiyeceğimi sanıyordum.
Ona sıkı bir diyet yaptırıyorum Liz.
Bu şey krema ve çikolata sosuyla yendiğinde hiç fena olmuyor ha.
Ben seni arayacağım Liz. Tartılalım bakalım.
Hey! 500 gram almışsın. İyi gidiyorsun şişko. Biraz daha kilo alırsan alan kodunu yakalayacaksın.
Gördün mü? Şimdi 1,5 kilo daha vereceksin.
Neyse, buna yarın sabah üzülürüm.
Bu işi ciddiye alması için ne yapmam gerekiyor acaba?
John beni o şişko kedi yerine gönderemez.
Gönderse bile bu hiç fena olmaz.
Fena olmaz. Bırakın beni. Fena değil. Bırakın. Bırakın. Bırakın beni. Lütfen bırakın. Ben buraya ait değilim. Hata yapıyorsunuz. Size söylüyorum. Ben şişko değilim. Sadece kürküm kalın.
Yerinde olsam bunu yapmazdım. Hemşire Psycho korkuyla bağırmamızdan hiç hoşlanmaz.
Hemşire Psycho mu?
Son şişman kedi halinden şikayet ettiğinde ona ne yaptığını öğrenmek istemezsin.
Ona ne yaptı?
Şu halime bak, o bendim.
İmdat! İmdat! John, burada yetkili hiç kimse yok mu? İmdat diyorum, imdat! Hey, bir dakika. Dizginleri ele alacağım. Şu hemşire Psycho o kadar da kötü olmayabilir. <laughs>
Yeni şişman kedi nerede?
Oy oy oy, aslında çok da kötü de olabilir.
İşte buradasın. Korkuyla bağıran sen miydin yoksa?
Yok, ben... Aa, hayır. <laughs> Hayır, hayır, ben şarkı söylüyordum. Bak şöyle dinle lütfen.
Ha. Ay, ya, ho, ha, ay, ya.
Seni burada forma sokacağız. Önce yemek.
Ha, bu iyi o zaman.
Umarım bezelye seviyorsundur.
Bezelye mi? Bayılırım ben ona.
Hayır, bezelye. Tek bezelye.
Ha! Bu. Ama bu çok küçük bir bezelye. Lütfen arkanızı dönün. Hayranlarımın ağladığımı görmelerini istemiyorum da.
Ye hadi.
Ha, peki yarısını şimdi yesem yarısını eve götürsem olur mu?
Sana ye dedim. Bitirir bitirmez egzersize başlayacaksın.
Bitirir bitirmez mi? Vay be, peki tamam ha. Yiyeceğim. <laughs> Aşçının ellerine sağlık.
Pekala, şimdi antrenman vakti.
Bekle bekle. O koca bezelyeyi sindirmek için zaman gerek.
Yukarı aşağı. Yukarı aşağı.
Oy.
Yukarı aşağı.
Oh.
Yukarı aşağı.
Oh.
Pekala, bu hareketi sonsuza kadar tekrar edeceksin.
Hayır. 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 Ben şu ana kadar kesin bir kilo vermişimdir. Oh.
Üzgünüm dostum, hala şişmansın.
Aa!
Daha hızlı. Büyük annem bile daha hızlı koşuyor.
Büyük annesine de bu şekilde davrandığından eminim. Şimdiye kadar herhalde birazcık kilo vermiş olmalıyım. Oh.
Beni duyuyor musun Tombiş? Hala şişmansın.
Ama. Aa. Oh.
Hadi.
Yandım ben. Ah.
Daha hızlı.
Oy.
Daha hızlı.
Oh. Oh.
Biz burada tembellik yapanları hiç sevmeyiz.
Ben burada ne yapıyorum ha? Bunu bana neden yapıyorsun? Neden her şey siyah beyaz? Ben şu ana kadar niye kilo vermedim?
Tahmin et Tombiş.
Aa!
Evet, her zamankinden daha şişmansın. Kuyruğun bile şişman. Evde sürekli oturduğun için şişmansın. Evde sürekli oturduğun için şişmansın.
Ey, onurumu kırıyorsun.
O kadar şişmansın ki basküller üstüne çıktığında inmen için yalvarıyor.
Aa!
O kadar şişmansın ki basküller seni tartmakta zorlanıyor.
Oh.
Senden nefret ediyor.
Aa!
Aslında bütün arkadaşların burada. Sen şişmansın.
Arkadaşlarımı göremiyorum ama.
İşte arkadaşların Garfield. Pizza, dondurma, tart, pasta, peynir, biftek ve elbette lazanya. Onların hepsi senin arkadaşın.
Ama benden uzak durun. Uzak durun benden. Hayır. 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 Ama hayır. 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 Ben kilo vermek zorundayım. Hayır. Yemem. Oo! Oh, ah, ay, oh, ah, oh, kilo vermeliyim. Kiloları vermeliyim ben. Kiloları.
Ne yapacağımı bilmiyorum Liz. Ona spor yaptıramıyorum bir türlü.
1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Can? Can, bir şey mi oldu?
Oh, bana bak. Aerobiği bitirdikten sonra da mekik çekin diyorum.
Ben seni sonra arayabilir miyim Liz? Halüsinasyon görüyor olmalıyım da. Garfield, gerçekten çok etkilendim. 1 kilo verdiğine eminim dostum.
Hareket etmese iyi olur.
Hala 1 kilo vermen gerekiyor.
Ama.
Bir türlü anlayamıyorum. Kesinlikle kilo vermiş olmalıydın. Bakalım sorun neymiş? Skalayı şişman kediye getirmem gerekiyordu ve yanlışlıkla zayıf muhabbet kuşuna çevirmişim.
Oh.
<laughs> Sorun yok. Aslında şu 1 kiloyu vermek zorunda olmayabilirsin. Ama birkaç kilo vermen iyi olmadı mı Garfield? Garfield? Neden öyle kötü kötü bakıyorsun? Garfield, bırak beni. Canımı acıtma, imdat! Hey, imdat!
Ya. Peşinden gitmem gerekirdi ama yapacak çok daha önemli işlerim var. Bakalım kaç kilosun?
Nesin sen? Bir fil mi?
Gel.
Gerçekten kilo vermelisin. Kilo vermen gerekiyor. Kilo vermen gerek.
Evet, acımasızlık olduğunu çok çok iyi biliyorum ama bu dünyada affedemeyeceğimiz bazı şeyler vardır. Bunlardan biri de egzersiz yaptırmak.